<laughs> Öl lan öl.
Nerede?
Of. Uf. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz Happy Gamers T V'ye hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir harika bir içerikle daha karşınızdayız. Wolf Team'deyiz tekrardan. Bu kez klasik, yani av mevsimi tarzının altınla olan envanterini kullanacağız dostlar. Yani altını bir şekilde kapacağız.
Herkesin eskiden av mevsimi zamanında alabildiği ekipmanlardan ya da silahlardan kullanarak V S atacağız şimdi.
Aynen. Aynen. Hepsi altını dostlar. Şöyle gösterecek olursam zamanda hani en çok almak istediğimiz altını Robinson mesela. Elverici'nin yan çarı diyoruz buna. <laughs> Robinson, Abu Dhabi, işte set bu şekilde.
Benziyorlar zaten.
Ee, en eski oyunun verdiği A W P, A K falan, işte en eski şeyleri taktık. Gücü kurt olarak buz kurdu kullandık. Sırta bir tane dövme, bir tane pençe. Normalde öyleydi. Karakter olarak tıfıl zaten. Yani bu şekilde oynayacağız. Altında kullanılabileceğimiz eşyalarla oynayacağız dostlar.
Biz de zaten şu anda eşit.
İtemlerle. Aynen. Yani altını nakitsiz olan çar diye düşünebiliriz. Şimdi
Nakitsiz eskiden oynayabildiğimiz şeylerle V S atacağız arkadaşlar.
aynen öyle. Şimdi hazır mı çektim, başlıyoruz dostlar.
Yani yıl, yıl iki bin on üç iki bin on dört gibi düşün.
Aynen. Ee, av mevsiminin zengin çarı, yani nakitli bir şekilde de oynadık dostlar. O videoyu da izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz. on sekiz Şubat'ta Wolfteam Classic'i hep birlikte bekliyoruz. Wolfteam Classic'in de serileri gelecek dostlar. O yüzden bizleri takipte kalmayı unutmayın. Şimdi başladık şöyle. Aha. <laughs> Lan oğlum <laughs> dondurdu beni.
Ha.
Ya Kaan, buzkurt çok garip lan. Çok garip geldi.
Nerede?
Oha! Sağ tıkı çok güzel var ya, aklıma geldi.
Ne oldu?
Duygulandım anasını. Aa!
Ha ha.
<laughs> Oğlum ya çok iyi.
Aha.
Gel lan buraya. Aa!
Aha. Oğlum Robinson güçlüymüş lan.
Evet oğlum, ne diyorsun sen?
Daha bak amcalara pipi açacaklar.
<laughs> Uf.
Ya oğlum kurtla gelsene ya.
Ya he he, sen sen ne gelip sen beni kurtken öldürdün.
Ara oldu. Gel kurt gel, kurt gel.
Ah!
<laughs> Neredesin?
Geliyorum dur. Ya oğlum nasıl ya?
Oo, oğlum bu kurtta mı çok büyük var acaba, ben anlamadım.
Gel lan buraya. Buzkurt çok garip ya. Garip ne oğlum, eskiden kullandığımız en iyi şeydi anasını.
Deli gibi oynayanlar vardı ya.
Ha.
Deli demişken deli kurt geldi aklıma.
Baba üstümde bak.
Anana bak.
Ah! Oğlum oğlum oğlum. Ah!
Aa, neredesin?
Ah!
Öl lan öl.
What?
<laughs>
Kaç canın var lan?
yüz otuz.
Ulan şerefsiz ya. Sen bekle şimdi.
Aha.
Lan!
Aa, mermi yok.
Lan ben. Canım kalmadı ya.
<laughs> Lan oğlum oğlum lan.
K iki T K T bir aldım. Vurmuyor silah, Allah belanı verecek. Oğlum bomba öldürdü lan resmen.
Oha oğlum, ta benim base'e mi gittin? <laughs> Aa!
Geliyorum.
Ya oğlum. <laughs>
Canım kalmadı ama öldüm ben yani.
Lan var ya. Gel lan buraya.
Oğlum bir, bir K iki T bir ile bir bok yiyemem.
Aa!
Ananı avradım. Şerefsiz. Oğlum o A K çok güçlü galiba ya, bilmiyorum.
Oğlum. Kafaya fena vuruyor oğlum. A K işte.
Neredesin? O M dörtten aldım elime.
Buradayım.
Oğlum çok güzelmiş lan bu. Şerefsiz ya.
Of. <laughs>
Korkak karı ya, yerini söylemiyor lan.
Ya oğlum sen söylüyor musun sanki?
Evet. Sormadın ki senin pezevenk.
Ya he he. Oo.
Şerefsiz. Şerefsiz. Lan sen nasıl taklatıp hemen dönebiliyorsun öyle?
Oğlum o bug lan, onu herkes biliyordu.
Ben unuttum onu. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz.
<laughs>
Aa, mermi kalmadı.
Ya oğlum.
Ozan gene kaybedeceksin oğlum ya.
Ya oğlum.
Neredesin? Neredesin? Canım yok ha şu an, tek atarsın.
Geliyorum geliyorum.
Yerim de söyle.
Uf.
Ya oğlum görmedim ya. Sen şimdi.
Çok iyi ya.
Kurt gel, kurt gel. Kurt gel diyorum, kurt.
<laughs>
Şerefsiz söylesene bak oğlum, karı işte ya. Karı Ozan.
Oğlum ne söylesene, gördün ya işte.
Karı Karı Ozan yazın. Oğlum nasıl yapılıyor bak söylemen ki.
Space'e sağ tık yapıyorsun.
Aa.
Ha öyle işte. Oğlum ya.
Za. Ama öldüm gene ben. Ay.
Ya.
Oğlum elimdeki silah kadar dandik bir silah yok. O yüzden rahat rahat dalabilirsin yani. Nereye kayboldun?
Base'in solundayım.
Fakir. Yukarıdayım ben. Çatıda.
Ya abi.
Fakir atacak ona bir dahaki silah.
<laughs> Bak ya.
Oğlum. Kaç canın var senin?
yüz on bir.
Oğlum bir bitiremedik. elli canım var benim oğlum.
<laughs> Ya oğlum. Tamam lan, felaket geliyorum şimdi, dur. Dostlar basıyorum gaza. Uf.
Pezevenk ya, pezevenk ya. Sen bekle şimdi. Oğlum ben ezik silahlar alıyorum, sen hep Robinson alıyorsun keriz gibi.
Ne anlatıyorsun lan?
Oğlum öl artık ya.
<laughs>
Kaç canın var?
İnsanla da vurabiliyorsun. seksen bir.
Oba.
Oğlum Robinson çok iyiydi ya altın olarak.
Lan niye? Neredesin?
Paneldeyim, base'in önündeki.
Ulan gene öleceğiz. Ya. Deli gibi sekiyor silah ya. Silah deli gibi sekiyor ya.
<laughs> Ne lan?
Bir canı falan var senin.
on altı.
Ya oğlum. Allah Allah.
<laughs> Sen var ya sen.
Ver söyle. Bak gene öldüm. Oğlum. Oğlum elimdeki silah çok ezik yani. Buzla öldürebilirsin yani. Buz kurt değil, buzla bildiğin. Abartmıyorum yani. Ciddi ciddi abartmadan söylüyorum yani şu an. Buzla bir tane at bana. <laughs>
<laughs>
Bak ezik işte, ne yapsın ya. Adam ezik.
Ne diyorsun lan? <laughs> Uf, M dört S T.
<laughs> Oğlum ya.
Ya yeni mi gördün? M, M dört S T mi? M dört ne?
Lan!
Oo. Oğlum yer değiştirdin sanıyorum ya.
Heh. Ya oğlum.
Gel ortaya gel kurtla hemen.
Kurtla.
Çabuk çabuk süre bitiyor.
Lan pezevenk iki puan alacaksın sen. <laughs>
Oğlum alamazsam sen yeneceksin ama.
Aa.
Yemedi ya.
<laughs> Dostlar yendim. <laughs>
Ozan'ın tıfıl olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya.
Adam tıfıl olmuş ya.
Ya oğlum ağlama lan.
Sağ üstten karta basıp benim yendiğim yeri görebilirsiniz.
<laughs> on numara vuruşlar yaptım yani.
Sağ üstten de benim yendiğim yeri görebilirsiniz arkadaşlar. Hiç şey yapmayın.
Aynen bir, bir önceki videoda da Kaan yeniyor. Onu görebilirsiniz. Dostlar bölümümüzün sonuna geldik.
Hoşçakalın.
on sekiz Şubat'ta dört gözle bekliyoruz Wolfteam Classic'i. Tabii ki eğer gerçekten eskisi gibi olursa gerçekten eski kadar yine oynarız. Yani güzel olur baya. Zahit trickshotları geri dönsün istiyoruz. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And deep love with me.